Çok güzel el örmesi bir Türkiye bayrağı, bir vatan sevdası olunca Musevi olmak, Türk olmak, Türk olmak, Türk olmak önemli değil. Vatan sevdasını yüreğinde hissetmek. Dolayısıyla şuraya alayım ben sizi. Mustafa Bey, şöyle buraya alabilir miyim?
Ya ben de şöyle. Pardon.
Evet. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Duygusunu almak üzere de mikrofonu kendisine takdim edeceğim. Çok teşekkür ediyoruz Akit ailesi adına.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle muhterem, böyle güzel bir topluluğa davetli olmak bizleri ziyadesiyle müteassıs kılmaktadır. Öncelikle 20 sene aşkın bir süredir bu değerli ailemle bir aradayım. Ne mutlu bana. Biz Türk Yahudileri olarak, Osmanlı Yahudileri olarak, 1492'den gelen Yahudiler olarak bu vatana, bu millete tam sadakatle bağlıyız. İnşallah bütün şer odaklarını el birliğiyle, güç birliğiyle ortadan kaldıracağız. Ne Ermeniler, ne uluslararası Yahudiler bize karşı olan CIA'sı, Mossad'ı, Alman istihbaratını hepsini teker teker katledeceğiz inşallah. Bundan sonra evvel Allah zafer bizim olacaktır. Sağ olun, var olun.
David Kasadolu'na.